Selamünaleyküm arkadaşlar. Hayırlı işler, bol kazançlar. Ne yaparsınız? Ne var ne yok? Nasılsınız? İyi misiniz? Umarım iyisinizdir. Bizlere sorarsanız bizler de iyiyiz. Bugün de şöyle bir video çekelim dedik. Boğadan başlayalım. Boğa yatıyor arkadaşlar. Tısılıyor. Tısılıyor. Geviş getiriyor. Düvemizin durumu da çok şükür herhalde kurtardı arkadaşlar. Paçayı yırttı. İçini sökmeye başladı. Bakın bunlar da çıkardığı pislikler. Taş gibi. Koyun kığı gibi yani. Benim teşhis doğru çıktı arkadaşlar. Hayvanın işkembesi durmuş, midesi durmuş. Çalışmamış. Çalışmayınca mide susuz kalmış. Su da içmemiş. İçeride hayvana sıkıntı yaratmış. Bugün sabah işte o dışkıları yaptı. İnşallah arkası da gelir. Paçayı yırtar arkadaşlar. Kurtarır kendini. Bu kendi de burada bak yattı şimdi, yeni yattı. Ayaktaydı da. Biraz yonca samanı verdim buna. Yonca yedi. Az, az yedi yani. Az da olsa yedi. Bu tarz sorunlar gebe hayvanlarda olabiliyor arkadaşlar. Gebelikte hayvanın şekeri düşüyor. Şimdi içeride buzağı büyüdükçe işkembe mide daralıyor. Mide daralınca içeri sıkıntı yapıyor. Midesi durabiliyor hayvanın. Bu kalkmış bak, herhalde bir de buraya yapmış arkadaşlar, bakın ha. Bunu yeni yapmış bakın. Yavaş yavaş çözecek Allah'ın izniyle. Şimdi gelelim mevzuya arkadaşlar. Sağ olsun bir kardeşim sormuş. Bu hayvanların sütünü niye sağmıyorsunuz? Biraz daha kaliteli hayvan alsak, on litre süt sağsak, buzağlar mamayla beslesek demiş. Daha iyi olmaz mı demiş. Bu sorulardan çok geliyor. Bu hayvanların sütünü niye sağmıyorsunuz? Niye sağmıyorsunuz? Biz bu hayvanların sütünü zaten sağıyoruz arkadaşlar. Bu hayvanların sütü boşa gitmiyor, çöpe gitmiyor yani. Yani bu hayvanlar süt veriyor. Yedikleri kadar süt veriyor. O sütü de yavruları içiyor. Ona göre de yavruları daha güzel gelişiyor. Daha hızlı büyüyor. Süt boşa gitmiyor yani. Mama versen diyor. Ya mama niye vereyim ben arkadaşım? İneğin sütünden güzel bir şey var mı ya? Ana sütü. Anne sütünü tutacak piyasada hiçbir şey yok arkadaşlar. Yani mama ne ya?
Yani sütü olmaz hayvanın, mama verirsin. Annesinin sütü olmaz veya sütü az gelir. Sütünün kalitesi düşük olur. Hayvana mama verirsin. Bak keyiflere bakın arkadaşlar. Of. Yatmışlar böyle. Keyif yapıyorlar arkadaşlar. Bizim derdimiz işçiliği düşürmek arkadaşlar. İşçiliğimiz ne kadar az olursa, ne kadar az yorulursak o kadar bu işi severiz, o kadar rahat yaparız. Yani önemli olan çok süt sağıp da çok kazanmak değil ki, bu sütü sağmak da para arkadaşlar. Ben şimdi şu ineği kaldırayım, dur. Kalk kızım, hadi bakayım. Hadi kızım ha. Bakın ha. Şimdi ben bu ineği sağsam günlük bu ineğin on litre sütü vardır şu anda. Yani bu rasyonla, bu otla on litre süt veriyordur. Bu süt ne oluyor? Bu süt buzağı içiyor bu sütü arkadaşlar. Buzağı içiyor. Buzağı hızlı gelişiyor. Şimdi ben bu inekten yirmi litre süt almam için benim bu ineğe günde en az on kilo süt yemi vermem lazım. E onda da kalmıyor. Süt yemi verince bu ineği sağmam lazım. Bu ineği sağmak işçilik. Bu ineği her gün götüreceksin, makineye takacaksın, makineyi temizleyeceksin, makineyi yıkayacaksın, sütçüye vereceksin, sütçüden para gelecek falan fistan. Ya ne gerek var arkadaşlar ya? Hiçbir şeye gerek yok. Zaten buzağı makine. Geliyor annesinin altında cöppudu cüppudu emiyor. E, süt ne oluyor? Et oluyor. E, ne fark ediyor? Hiçbir şey değişmiyor ki. Fark eden bir şey yok yani benim için. Ben niye kendimi yorayım bu hayvanı sağacağım diye? Hem hayvana yükleyeceğim yemi, hayvanın sağlığını bozacağım. Yani hiç gerek yok arkadaşlar. Biz diyoruz ki işi azaltalım, işi. İş, işi, işi azaltalım. Ben bu sürüye bir saatte bakıyorum arkadaşlar. Bu sürünün işçiliği bir saat sürüyor. Bir saat. Yani belki bir saat bile sürmüyordu benim toplam çalışma sürem. Ne yapıyoruz? Biz ineklere bakıyoruz. İnekler yavrularına bakıyor. Yavrular da bana bakacak arkadaşlar ya. Sistem bu. Düzen bu. Yani ineğe bakarsak biz, inek yavrusuna bakacak. Ya buzağıya bakacak. Buzağı da biz satacağız buzağı da. Buzağı da bize bakacağız yani. Bizi geçindirecek yani. Yani düzenimiz bu arkadaşlar. Sağmaya falan gerek yok bence. Yani daha iyi inek olsa ne olacak, olmasa ne olacak?
Yani şu inek ideal inek, günde on litre bu şekilde süt versin. Tamam, daha başka hiçbir şeye gerek yok ki. Bu sütü de yavrusu içsin, emsin. on litre süt bugün kaç lira? yüz lira arkadaşlar. E buzağı yüz lirayı içiyor, yesin, helal hoş olsun ya. Ne olacak? Sağ ol kardeşim, yani Sivas tarafında güzel montofonlar var. Oradan alınıp da e, ama işçilik ya. Vallahi işçilik, billahi işçilik. Uğraşılmaz. İşten soğursun, tiksinirsin. Ne gerek var ağrımayan başını ağrıtacaksın arkadaşım. Hiç gerek yok. İşine gücüne bak, devam et ya. Ben öyle yapıyorum vallahi. Ah, bak. Şu ineğin sütü mesela güzel. Bak. Bu ineğe şimdi on kilo süt yemi ver. Bu inek sana yirmi litre süt versin ya. Hani yirmi olmazsa on altı on yedi litre süt versin. Ne gerek var ki? Herkül ne yapıyorsun oğlum? Bunu sen tohumladın, hayırdır? Bak süt meme. Herkül düşmüş peşine, bilmiyorum tohumlandı o ama belki tutmamıştır. Bak emiyor. Bu da Holstein melezi bir düve yani. Bunlar ilk yavrular arkadaşlar. Bunlar ikinciye daha çok sütlü olur. İlk, ilk yavruda sütü az olur hayvanın. Bak memesine. Heh. Süt maşallah. Doldurmuş. Yem yok, bir şey yok. Bu hayvan yem yese bu hayvan süt verir. Ama gerek yok. Şimdi süt sağmaya kalksam ben buraya, ha elli inek sağsam burada elli ineğe bir kişi sağacak. O adama para vereceksin, maaş vereceksin, yedireceksin, içireceksin. Bir sürü masraf, bir sürü sıkıntı. Gerek yok arkadaşlar. Yavrusu içsin, nasıl olsa elimizde sütü tüketecek hayvan var. Sütünü içsin annesinin, güzelce gelişimini sağlasın. Bizim için önemli olan bu yani. Hayvanlar yatmış rahat rahat, ne güzel. Geviş getiriyorlar. Şakır şakır geviş getiriyorlar. Sonra ne sormuşsunuz? Şey, yem yolunda hayvanların pisliği, dışkısı dokunur mu hayvanlara? Arkadaşlar şimdi bu hayvanlar merada otlamış olsa ne yapıyor? Bu hayvan meraya pisliyor, dışkılıyor. O dışkının olduğu yerdeki bu hayvan otu yem nasıl yemiyorsa o yemin içine karışan dışkıyı da yemezler yani. Burunlarıyla iterler. O dışkılar orada kalır. Yani o dışkının bu hayvana bir zararı yok. Zaten yem yolunda gezen hayvanlar da bizim buzağlar arkadaşlar. Yetişkin hayvan yok işte. O hasta hayvanı aldık oraya. Onun da dışkısını görmek için aldık yani oraya. Başka bir alma sebebimiz yok yani. Hayvanların içinden o yüzden çıkardım ben onu. Dışkıyı yapsın da göreyim diye. Ona göre müdahale yapalım diye aldık yani arkadaşlar.
Başka ne var? Dün bir arkadaşım sağ olsun suni tohumlamayla boğa tohumlamasını sordu da ben onu herhalde yanlış anladım. Biraz da sanki kırılmış gibi hissettim ben ama inşallah kırmamışımdır kendisini. Yani illaki iyi boğanın yavrusu iyi olur arkadaşlar. Yani suni tohumlamada o tohumları e, kaliteli hayvanlardan alıyorlar. E, ona göre de tabii getiriyorlar. Biz tohumluyoruz hayvanlara. Yavruları daha iyi çıkıyor ama e, o da garanti mi değil mi bilmiyorum. Ben suni tohumlama hiç yaptırmadım. İnanın suni tohumlamanın nasıl yapıldığını da bilmiyorum. Yani hiç alakam yok, bilmiyorum yani. Ama bizim boğamızın yavruları gayet güzel çıkıyor. Çok şükür. Bak bunlar da peşimde geliyor. Ne istersiniz siz benden he? Ben anneniz değilim sizin. Anneniz değilim ben sizin. Anneniz oralarda bak. Gidin annenize emin. Aa, arkadaşlar alın. Ah. İki tane yavru geldi benim peşime. Bak gene geliyor bak. Bak gene geliyor. Git. Ben anneniz değilim, gidin. Ne oldu? Hı. Bunun biri erkek biri dişi arkadaşlar. Hı. Ne istersiniz benden? Bunlar da babaları gibi sırnaşık arkadaşlar. Babaları da böyle. Babasının yanına da gitsem aynı. O da gelir böyle bana sürtünür. Babalarına çekmişler. <laughs> Babalarının çocukları. Bak daha geliyorlar bak. Bak. Bu da sırnaşık bu da. Hı. Bu da sırnaşık. Değil mi oğlum? Bu da sırnaşık, bu da sırnaşık. Gelir sırnaşır bu da. Dur. Dur oğlum, dur. Hay maşallah oğlum be. Arkadaşlar umarım sorularınızın cevabını verebilmişimdir. Bizde durumlar böyle. Süt sağmak isteyen sağabilir. Daha kaliteli ineklerle bu işi yapabilir. Ama benim tarzım değil. Ben milyonda kazanacağımı bilsem bu ineğe sağmam arkadaş. Ben o potaya girmem yani. Ne işim olur benim sütle mütle. Ha evimizin sütünü sağıyorum, oturuyorum ineğin altında. Bir tane inek var işte. Buzağısı öldü onun da. Onu mecbur sağıyoruz. Günde yedi litre süt sağıyorum arkadaşlar o inekten de. Nerede o inek? O ineği de göstereyim de videoyu kapatayım arkadaşlar. Gene on iki dakikayı geçti bu video. Uzun oldu. İçeride yok, dışarıda yok. Herhalde içeride o inek, dur.
Bak bu ineğin sütü de çok arkadaşlar bak. Bak. Beş memesi var hatta bak. Bu memelerin beşinde de süt var. Baktım, merak ettim, kontrol ettim. Üç tane burada var bak. Bak bunda da süt çıkıyor. Beş memeli ineğimiz bile var arkadaşlar. <laughs> Bir dakika bakayım o neredeymiş. Yani süt meselesi böyle arkadaşlar. Ha burada yatıyor. Teyze ne yapıyorsun? Hoş geldin. Teyzemin oğlu da gelmiş arkadaşlar misafirliğe. Sağ olsun, var olsun. Eksik olmasın. Arkadaşlar. Heh. Bu ineğin yavrusu öldü de. Bunu sağıyorum ben. yedi litre süt veriyor bu inek arkadaşlar. O da bize yetiyor işte. Kapatıyorum videoyu arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Dostça sağlıcakla kalın. Misafirim gelmiş. İşiniz gücünüz rast gitsin. Allah hayırlı kazançlar, bol işler versin. Bereketli kazançlar versin inşallah. Hoşça kalın.